Sen şu an kumandayla bir şey yapmıyorsun, doğru mu? Takip modu. Aldıracak kendini namussuz diye. Durduk yere masafa girdik yine. Ulu dur. Oha. Evet, buradan bile kurtardı kendini. Çok iyi lan. Kaan bütün sensörleri zorluyor şu an. Kaan bütün... <laughs> Tırslama. Evet. Kaan bütün sensörleri zorladığı halde. Bence videoyu da kaydet kanki. Sensörlerin hepsini zorluyor işte. Yol böyle bir yer. Bence gayet başarılı.
Bence de. Yani en azından o küçük dallar var ya.
Onları bile görüyor.
Kaçabiliyor yani.
Bence çok iyi şu an. Baba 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 namussuza bak sen. Bak sen şu işe. Ludur. <laughs> Yönünü değiştirdin yine birader.
Arkaya al dedim de şeylerden dolayı gidemiyor. Bir dursana sen de.
Ben durdum zaten. Bak yine. Yapıyor şekil. Ludur. Bence çok başarılı. Çok çok aşırı başarılı.